NCM Investment'tan herkese merhaba. Yeni haftada haftalık yurt dışı bültenimizi konuşmak için NCM Araştırma Birimi Müdürümüz Samet Akdağ'la beraberiz. Samet, iyi haftalar, hoş geldin.
İyi haftalar Bahriye, hoş bulduk.
Samet, geçtiğimiz hafta küresel piyasalarda temkinli fiyatlamalar takip ettik. Daha çok Trump ve küresel piyasalardan gelecek haber akışlarına odaklıydık. Yine aynı şekilde daha çok hafta sonu İsviçre'nin Cenevre kentinde ABD ve Çin temsilcilerinin gerçekleştireceği toplantıya odaklanmıştık. Ki beklentiler doğrultusunda toplantılar da gerçekleşti. Cumartesi günü Çin temsilcilerin toplantıyı terk ettiği yönünde bir haber vardı. Ancak pazar günü hem Çin temsilcilerinden hem de ABD temsilcilerinden olumlu yönde adımlar atıldığı haberleri geldi. Bu haberlerin ardından ABD vadelilerine gece 1 gibi baktığımda %1'in üzerinde primlenmeler vardı. Bu sabah ise daha net haberler geldi. Çin tarifelerini %125'ten %10'a, ABD ise %145'ten %30'a çektiğini duyurdu. Haftalar sonra gelen bu olumlu haber akışları piyasaları da olumlu etkilemeye devam ediyor tabii. ABD vadelilerine yine yayına girmeden önce baktığımızda %2'nin %3'ün üzerinde primlenmeler mevcuttu. Aynı şekilde VIX volatilite endeksine baktığımda da -7, -8 geri çekilme var. Olumlu haber akışları geliyor, gelmeye de devam ediyor. Sen ne diyorsun, küresel piyasalarda yeni haftada beklentiler nasıl olur? Beklentin nedir?
Teşekkür ederim Bahriye. Çok güzel özetledin gerçekten. Şimdi hatırlarsan senle konuştuğumuzda birkaç hafta önce bu tarife mevzularıyla alakalı en kötünün görüldüğünü, bundan sonraki sürecin daha çok birbirleriyle anlaşmaya yönelik, hani nasıl anlaşabiliriz, hangi adımları atabiliriz, en optimal düzeyde iki tarafı da kırmayacak, incitmeyecek şekilde nasıl bir orta yol bulunur üzerine olacağını konuşmuştuk. Nitekim öyle oldu. Yani bir noktadan sonra tarifeleri arttırmanın da her iki tarafta bir anlam ifade etmediğini anladılar. Çünkü ekonomik aktiviteyi ikisi de bıçak gibi kesmiş oluyordu zaten 245 ya da 125 vergi oranlarıyla beraber. Sonrasında bu hafta sonu işte İsviçre'de toplantılar başladı. Tabii haber akışları çok sert ve spekülatif olabiliyor. Dediğin gibi bir ara işte toplantı masasını dağıttılar, çıktılar falan diye haberler çıktı. Bir taraf öğle yemeğine çıktılar. Hani öyle masa gitti, masa bozuldu, anlaşmalar sekteye uğradı değil diye açıklamalar yaptı. Diğer taraf her şey bitti diye açıklamalar yaptı falan. Ama bakıldığında Çin heyeti tekrardan gelip masaya oturdular ve iki taraftan da çok olumlu açıklamalar geldi. Yani o kadar büyük değilmiş bu anlaşmazlıklarımız, bu kadar büyük değilmiş aslında diye açıklamaları oldu her iki taraftan da. Tabii piyasalar için oldukça olumlu fiyatlamaları da görüyoruz zaten. Yayına girmeden önce baktığımda S&P 500'de, Nasdaq'ta %4,5-5'lere vadeli tarafta yükselişler kaydediliyordu. Çok anlaşılabilir bir durum. Yani geçirdiğimiz süreç içerisinde gelen her negatif haber akışıyla aşağı geldik. Şimdi de tüm aslında bu negatifliğin sebebi olan Çin'le olan uyuşmazlıklar, ticari gerilimler bir noktada yumuşamış ve hatta son bulmuşa benziyor. Son bulmuş demek için belki erken olabilir ama gelinen nokta gerçekten de piyasalar adına umut verici. Tabii tüm bunlardan önce, anlaşmadan birkaç gün önce Trump'tan da tweetler geliyordu biliyorsun. Daha çok kendi sosyal medyası üzerinden paylaşımları oluyor, truth'lar diyelim. Orada da piyasalar açısından hani şu an çok iyi alım fırsatı, alın falan diye tweetleri kendi gönderileri oldu. Trump seviyor. Böyle büyük açıklamalardan önce hani bizdeki o üstad mantığıyla önce ben söylemiş olayım diye bir böyle hafiften çıtlatıyor gerçekten. Ben bu açıdan baktığımda yani genel olarak birçok açıklaması oluyor. Yani bunun ne kadarı doğru ne kadarı yanlış diye tartışılıyor ama doğrudan piyasalara yönelik hani şu an alın ya da şu an çok kötü ben bakmıyorum diye doğrudan söylemleri olduğunda bunların ciddiye alınması gerektiği görüşündeyim. Çünkü daha birkaç gün önce daha hani piyasalar için alım fırsatı alın, daha ne zaman alacaksınız diye gönderi paylaştı ve şimdi de görüyorsun %5 yukarıda açacağız. O söylemi üzerine pozisyonlanmış olsanız yukarıdan çok güzel kar etmiş olacaksınız yani. O açıdan Trump'ın en azından doğrudan piyasaya yönelik söylemlerini takip etmekte fayda var şu süreçte diyeyim. Onun dışında bilanço sezonunu geride bırakıyoruz. Bu hafta Walmart'ın var, Walmart. Orada da tüketici davranışlarını görmemiz açısından, yani tüketici harcamaları ne yönde evriliyor, bunu anlamamız açısından Walmart genelde öncü bir göstergedir. En azından benim için önemli bir bilanço olacak. Enflasyonun seyrini dahi bize gösterebilir, öyle söyleyeyim. Bu açıdan Walmart'ı takip ediyor olacağız. Onun dışında genel olarak bakıldığında iyi bir bilanço sezonu geçirildiğini söyleyebilirim. Bilanço sezonu güzel tamamlandı, tamamlanmak üzere. Borsaya destek olması açısından bence önemliydi. En azından hani tüm bu süreç içerisinde çok daha kötü fiyatlamalar görülebilirdi. Öyle bir potansiyel vardı ama bir noktada bu gelen güzel bilançolarla biraz daha frenlendiğini satışların ben şahsen düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte bilançoların daha iyiye gidebileceğini de söyleyebiliriz. Eğer tüm bu ticaret anlaşmaları realite kazanır ve yürürlüğe girerse diye. O açıdan temel anlamda bakıldığında yurt dışı piyasaları için çok hani negatif değilim, çok fazla olumlu da değilim. Çünkü hala Trump'ın ne yapacağı belirsizlik içeren bir konu.
Ama temkinli, aynı yurt bizim piyasada olduğu gibi temkinli bir olumlu tarafta olduğumuzu söyleyebilirim Bahriye. Teknik olarak bakıldığında zaten bugünkü açılış itibariyle önemli 200 günlük hareketli ortalamaların da yukarıya sert bir şekilde kırılımı gerçekleşmiş olacak. O açıdan teknik olarak da olumluyuz. Tabi buralarda tutunması gerekecek endekslerin kar satışı tekrardan baskın hale gelirse o zaman onu tekrardan bir değerlendiririz seninle.
Ağzına sağlık Samet. Biz de haber akışlarını yakından takip ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz. Bununla birlikte Forex tarafından altını sormak istiyorum. Tabii ki gelişmeler en çok onu etkiliyor. Daha geçtiğimiz haftalarda hep primlenmesinden bahsediyorduk. Bugün ise bir düşüş mevcut kendisinde. Sen ne diyorsun? Beklentin nedir?
Ya şimdi gelen tüm haberler altını aşağı yönlü baskılayacak haberler. Pakistan, Hindistan tarafı anlaştı. ABD, Çin tarafı anlaştı. İşte bu ticari gerilimler ortadan kalkacak. Teknik olarak bakıldığında altında günlük grafikte ikili tepe var. Tüm bunlar dikkate alındığında satışı çok da sürpriz olarak karşılamamak gerekiyor. Tüm peki görüntü artık bozuldu mu? Yükseliş hareketi sona mı erdi diye soracak olursan da teknik olarak en azından bakıldığında 3200 dolar seviyesinin aşağısında kalıcılık bence ilk koşul olarak izlenebilir. 3200 dolar altında kalır ve 3000'i de artık aşağı doğru yavaş yavaş kırmaya başlarsa bir noktada altın tarafında en azından yükseliş hareketinin soluklanma evresinin biraz daha artık aşağı doğru devam etmesi beklenebilir. Ama şu an için 3200 üzerinde kaldığı sürece altın tarafında da genel görüntünün en azından çok bozulduğunu söylemek için erken olabilir diye düşünüyorum. Çünkü altını uzunca bir süredir hani bu haber akışları gelse bile tekrardan toparlanma eğiliminde olduğunu görüyoruz. O yüzden baştan böyle altını artık satın, kaçın diye bir şey söylemek bence çok iddialı olur. Biraz daha izlemek ve bu haber akışlarının ne ölçüde piyasa tarafından kabul edileceği, fiyatlanacağını biraz daha görmek iyi olacaktır. Fiyatların oturmasını beklemek iyi olacaktır diye düşünüyorum. Diğer taraftan Euro dolar paritesine baktığımızda bu ticaret anlaşmasıyla beraber tekrardan doların güç kazandığını, paritenin de aşağı doğru geldiğini görüyoruz. Ama tam olarak hani güçlü euro teması bitti mi diye soracak olursan, ya henüz bunu söylemek için de erken. Yani Perşembe günü Rus ve Ukraynalı yetkililer Türkiye'de bir görüşme gerçekleştirilecek. Onu da takip etmemiz gerekiyor yakından. Burada bir anlaşmaya varılırsa aynı şekilde yine altın ve paritede aşağı yönlü hareketler görülebilir. Ama o tarafta ne olacağı da hala belirsizliğini koruyor açıkçası. Taraflar sanki böyle tam anlaşmaya hazırız iması vermiyor henüz.
O tarafta kötü haber akışı gelirse de bu altını da pariteyi de yukarı çekebilir. O yüzden bunları yakından takip etmek gerekecek Bahriye.
Teşekkür ederiz Samet. Altına euro dolar paritesini eklemen de daha güzel oldu. Bir de yeni haftada hangi hisse önerilerimiz var yurt dışı tarafında, onlardan bahseder misin?
Şimdi yurt dışında bir kere Tesla var, onu söyleyeyim. Açılışta güzel oldu. Tabii verdiğimiz fiyatların üzerinde açıyor ama yatırımcılar takip etsin. Onun dışında Mara var. Tüm bu ticaret gelişmeleri, mevzuları gündemde biliyorsun Çin'le. O yüzden Baba'yı da ekledik, Alibaba. Onun dışında SOC ve RUN koduyla iki hisse daha var. Bunlar biraz daha spekülatif ve teknik anlamda listeye dahil ettiğimiz hisseler. İkisi de çok güzel aslında bir açılış yapmaya hazırlanıyor. Bu haftaki tüm hisselerimiz pozitif olarak bir açılış gerçekleştirecek. Hafta boyunca güzel getiriler sunabilirler diye düşünüyoruz. Teknik anlamda güzel seviyelerdeler çünkü. Tabii yatırımcılar bunu siteye girip detaylı olarak incelesinler. Burada stop ve hedef seviyelerini verdik. Onlara bakabilirler. Geçtiğimiz haftaya baktığımızda ise Palantir vardı. O biraz sıkıntıya soktu portföyü. Aslında öneriyi girmeden önce de burada söylemiştim. Palantir'i şirket olarak temel anlamda bakıldığında çok böyle ucuz olduğunu falan söyleyemeyeceğim ama teknik olarak zirve seviyesini bilançoyla beraber kırıp bir sert hareket gelebilir diye düşündük. Olmadı, stoplandık orada. Diğer hisselere bakıldığında yine aslında güzel getiriler sunanlar oldu. Meli vardı mesela, güzel bilanço açıkladı. Genel olarak ortalama bir portföydü geçtiğimiz hafta. Bu haftanın hisselerini de saydım zaten. Yatırımcılarımız sitelerimize girip burada detaylı incelemelerde bulunabilirler.
Ağzına sağlık Samet. Yurt dışı tarafında hisselerimiz zaten güzel sonuçlar veriyor her hafta. Bu hafta da umarım yine aynı şekilde olur. Bizi izleyen izleyici ve yatırımcılarımıza da çok teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlı güzel bir hafta olmasını diliyoruz. Hoşça kalın.